Fatma, istersen havayı içeride alalım. Hı? Ne dersin? Ne duruyorsun? Hadi bakalım.
Bu neyin nesi böyle?
Sabah da konuştuğumuz gibi Fatma. Ben verdiğim bütün sözlerde durdum. Şimdi sıra sende.
Olmayacak. Olmayacak bu.
İstesen de, istemesen de bu iş olacak Fatma. Benim olacaksın.
Bırak beni. Bırak beni.
Sen beni salak mı zannediyorsun ya? Sen benimsin. Benim olacaksın.
Bırak beni. Bırak! Bırak ölürüm de senin olmam.
Anlaşmamız yalandı yani, öyle mi? Hı? Ben salak değilim. Madem ki bir anlaşma yaptık, madem ki ben sözümle durdum, sen de duracaksın kızım.
Bırak beni. Bırak, bırak beni.
Sen de duracaksın.
Bırak, bırak.
Sen de duracaksın.
Yapma, yapma, yapma ne olur yapma. Allah'ın aşkına yapma.
Daha ne kadar direneceksin ha?
Yapma. Yapma, sende hiç insaf yok mu?
Ne insafı Fatma? Sen benim karımsın.
Bak, bak bağırırım, rezalet çıkartırım ha.
Beyim.
Kim o?
Benim beyim.
Ne var Kahya, ne var? Rahatsız etmeyeceksin demedim mi ben?
Hayır beyim, acil bir durum var da.
Ne acili lan? Ne acili? He? Acil olan ne?
Nesrin Hanım beyim.
Ne olmuş Nesrin Hanım'a?
Kendini intihar etmiş.
Ölmüş mü?
Bilmiyorum ölmüş mü ölmemiş mi. Şimdi Remzi'ye telefon etti de.
İntihar etmiş ha. Güzel, güzel. Güzel. Fatma. Ha? Sen de duydun değil mi? Çok güzel bir haber geldi. Bugün gerçekten şanslı günümüz. Ömer sağlığına kavuştu. Nesrin aramızdan tamamen çekilmeye kalkmış. Ha Fatma, bugün sen mutlu olmalısın.
Bırak beni. Amca! Amca yardım et!
Saçmalama, ne yapıyorsun?
Ya bırak beni.
Sana bir kötülük yapmak istemiyorum Fatma. Artık benim karım oldun. Benim karımsın Fatma. Ha? Anlamıyor musun? Seni çok istiyorum Fatma. Neden anlamak istemiyorum?
Yapma ne olur.
Ya
Ne olur bırak.
Fatma.
Ne olur bırak beni ne olur.